İmamoğlu da bu kadarına da isyan ediyorum artık dedi. Casusluk zırvasını bırakın, mert olun, asıl derdinizi söyleyin. Sözde yolsuzluk dosyanız boş mu kaldı? Beni içeride tutacak yeni bir kumpas mı arıyorsunuz? Bu millet hem beni hem sizi tanıyor diye söyledi. Gerçek derdi nedir? Yani İmamoğlu'nun söylediği bu asıl derdinizi söyleyin meselesindeki asıl dert ne sizce Tacire Hanım?
Yani keşke <laughs> gerçek derdi bilsek Gizem Hanım. İmamoğlu'nun söylediği. Fakat şimdi şöyle bir şey var. Ekrem İmamoğlu'nun siyaset sahnesinde tamamen şu anda, yani tabii ki önümüzdeki zamanda ne olur, siyasetin çok renk değiştirdiği günlük birçok şeyle karşılaştığımız durumlar oluyor elbette. Hani ama şu an için gerçek bir durum söz konusu ise Ekrem İmamoğlu'nun Cumhurbaşkanlığı adaylığının önü tamamen kesilmiş durumda. Bir diploma meselesi başta olmak üzere, ikincisi İBB ile ilgili bütün artık ilişkiler kopartılacak bir şekilde ve bu durumun kayyuma kadar gidebilmesi de olasıdır. Elbette ki Figen hocamız burada hukuki olarak şu anda bunları olmaması gerektiği yönünde yorumladı. Fakat yani bizim zaten birçok yaşadığımız şeyin sadece hukukla değil aynı zamanda siyasi hamlelerle de geliştiğini görüyoruz. Yani burada İmamoğlu ile ilgili uzun bir süre siyaset elbette dediğim gibi yine şeyi koyalım, yani yarın ne olacağını bilmemekle beraber şu anki görünen görüntü tamamen siyaset sahnesinden kendisini çekme olarak görebiliriz. Yani İmamoğlu'nun artık adaylığını yani bu saatten sonra Cumhuriyet Halk Partisi'nin adayımız içeride sandığı dışarıda işte koyalım sloganını pek tutacağını da düşünmüyoruz. Artık yani bu algılar tamam bir süre sonra Türkiye'ye belli bir şekilde yerleşmiş durumda ve yerleşecek de diyebilirim. Yani İmamoğlu meselesini hem adaylık olarak kalktığını ortadan konuşabiliyoruz artık. Yani daha önce bu ihtimaller hala olabilme ihtimali vardı İmamoğlu'nun. Şu anda siyaset sahnesinden de çekilme aynı zamanda. Yani tamamen İmamoğlu'nun önü kesildi diye şu anda bir öngörüde bulunuyorum. Ama yarın dediğim gibi ne olacağını bilmiyoruz. Fakat tabii burada şey var, önümüzdeki biraz ben de ortaya bir şey atayım. Önümüzdeki zamanlarda muhtemelen Özgür Özel İmamoğlu ile ilgili de bir takım yani şeylere şahitlik edebiliriz. Tartışmalar olabilir.
Nasıl?
Yani şöyle
Açar mısınız Tacire Hanım? Mesela çatışma gibi mi? Ekiplerin ayrılması gibi mi? Nedir?
Evet, yani düne kadar Sayın Kemal Kılıçdaroğlu ile Özgür Özel yan yana yürüyordu, birliktelerdi. Aynı kadronun ana aktörleriydi birlikte ve bugün karşı karşıya nasıl gelindiyse bir süre sonra Sayın Özgür Özel İmamoğlu ile aynı yolu yürüdü ve İmamoğlu ile birlikte aynı masada ana ekip olarak, ana siyasi aktörler olarak birlikte yürüdüler. Şimdi bundan sonra çünkü Özgür Özel'in gitgide önünün açıldığını, İmamoğlu'nun tamamen artık geride kaldığını da görmeye başladık ve bu zaman diliminden sonra böyle tartışmalara da şahitlik edebiliriz diye düşünüyorum Gizem Hanım.
Evet. Ben çok özür dileyerek kaba tabirle soracağım. Çünkü biliyorsunuz siyaseten çok konuşulduğu günlerde.
Estağfurullah.
Siz şunu mu demek istiyorsunuz? Özgür Özel İmamoğlu'nu hançerleyebilir mi demek istiyorsunuz?
Yani bunlar çıkabilir, evet, hiç <laughs> yani bunu doğrudan hançerler mi desek bilmiyorum ama evet, çok popüler oldu ama yarın öbür gün İmamoğlu bunu diyebilir.
Çok popüler oldu ya o kelime.
Ben sırtımdan aslında İmamoğlu bunu diyebilir. Sırtımdan hançerledim de diyebilir, yani bunu duyabiliriz.